İlim Yayma Cemiyeti, Derince Şubesi'nin Yenikent Kültür Merkezi'nde düzenlediği yaz okulu mezuniyet programı, Derince Kaymakamı Meftun Dallı ve Derince Belediye Başkanı Zeki Aygün'ün iştirakleriyle gerçekleşti.
Ve kütübihi ve rasulih.
İlim Yayma Cemiyeti Derince Şubesi Başkanı Yasin Kaya'nın ev sahipliğinde düzenlenen yaz okulu mezuniyet programında öğrenciler çeşitli gösterilere imza attı.
Ve ulaike Kullu amene billah.
Programda birer selamlama konuşması yapan Başkan Aygün ve Kaymakam Dallı, öğrencileri, onları yetiştiren ailelerini ve İlim Yayma Cemiyeti ailesini tebrik ettiklerini ifade etti.
Bakın bugün teknoloji, işte iPad çağı, bilgisayar çağı. Yani hangi sureyi isterseniz çağırın, geliyor. İsterseniz tecvidli şekilde öğretmesini okuyarak, onunla beraber okuyarak çok rahat öğrenirsiniz. Bakın ben yani bu riya olsun diye söylemiyorum ama yılbaşında başlarım Sayın Kaymakam, yıl sonuna kadar Kur'an-ı Kerim'i hatmettim.